Eğer yağlı dolapları ovalamaktan yorulduysan bunu dinlemen lazım. Bu basit numara evde zaten sahip olduğun şeyleri kullanıyor. Pırıl pırıl temiz dolaplar için hazır mısın? Yağlı mutfak dolaplarını temizlemek bir mücadele olmak zorunda değil. İşte süper kolay bir yöntem. Sert kimyasallar yok. Sadece zaten sahip oldukların. Bir tencere al, içine su doldur ve yarım su bardağı sirke ekle. Kaynat, buharın yükselip o kirli dolaplara çarpmasına izin ver. Sirke buharı sihir gibi çalışır. Yağı sadece birkaç dakika içinde yumuşatır. Sonra dolaplarını temiz bir bezle silmen yeterli. Ovalamaya gerek yok. Yağın ne kadar kolay çıktığına şaşıracaksın. Sonuç mu? Parlak mis gibi kokan dolaplar ve hiç yorulmadın bile. Bu sirkeli buhar hilesinden ve farkı kendin gör. Daha fazla kolay temizlik ipucu için takip et.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.